Profesör Doktor Tuncay Taymaz, Kahramanmaraş depreminin etkilerine vurgu yaparak, Elazığ ile Bingöl arasındaki kırılmayan fay, yedi büyüklüğünde bir depremi tetikleyebilecek potansiyele sahip ifadesini kullandı. altı Şubat'ta gerçekleşen Kahramanmaraş depremlerinin yıl dönümü öncesi, İstanbul Teknik Üniversitesi Maden Fakültesi Sismoloji ve Jeofizik Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Tuncay Taymaz ve diğer akademisyenler, fay hatları üzerine akademik bir çalışma gerçekleştirdi. Uluslararası dergilerde yayımlanan çalışmalar, iki bin yirmi üç M V yedi nokta sekiz ve M V yedi nokta altı Kahramanmaraş deprem dizisinden kuvvetli yer hareketinin özellikleri ve iki bin yirmi üç Kahramanmaraş Türkiye deprem ikilisinin hızlı yırtılmayla tetiklenmesi ve basamaklı fay kırılma mekanizmaları başlıklarını taşıdı. Bu çalışmalar, hem Kahramanmaraş depremlerinin yaşandığı fay hattının durumunu hem de Türkiye'deki diğer faylara olan etkisini ele aldı. Profesör Doktor Taymaz, yaptıkları araştırmayı detaylarıyla paylaştı. beş nokta beş büyüklüğündeki depremler olacak. Profesör Doktor Taymaz, altı Şubat iki bin yirmi üç Kahramanmaraş depremlerini ulusumuz, milletimiz, vatanımız ve dünyanın tanık olduğu en büyük kıtasal ölçekteki deprem çiftlerinden biri olarak değerlendirerek, bu, tarihe geçmiş bir deprem ifadelerini kullandı. Kendi hesaplamalarıma göre, ilk depremin büyüklüğü yedi nokta doksan altı, ikinci depremin büyüklüğü yedi nokta sekiz. Bu özellikle vurgulamak istiyorum. Sismoloji ve deprem kaynak sismolojisi konusunda uzman bir akademisyen olarak kırk yıllık bilgi birikimimle, dünyanın ulaşabildiği teknoloji ve bilimin gelişimiyle paralel olarak elde ettiğimiz süper güçlü bilgisayarla yapılan modellemeler sonucu elde edilen magnitüd budur. Ancak henüz artçılar bitmedi. Bu bölgede beş nokta beşten büyük depremlerin devam edeceği öngörülmektedir, en az bir iki yıl süresince.